I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Saklıkent Şelalesi'ne geldik. Yaklaşık üç yüz metrelik bir e, yürüyüş sonrasında suların içerisinden, kayaların arasından geçiyorsunuz. Gerçekten güzel, serinledim. Bugünün sıcaklığını anlatamam bile. Görüyorsunuz manzarayı. Şimdi buradan biraz görüntü alalım ve buranın tadını çıkartalım.
Right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes.
Evet, Saklıkent ya da Gizlikent Şelalesi'ne gittik, gördük. Çok keyifliydi. Şelalenin altına da girdim biraz. Serinledim, güzel oldu. Gerçekten ihtiyacım vardı buna. Ee, şimdi buradan e, Saklıkent Kanyonu'na doğru hareket edeceğim. Tabii şu önümdeki merdivenleri nefes nefese çıktıktan sonra kabul ediyorum ki biraz yaşlanmışım. Doğası muhteşem, püfür püfür. E, bu arada çok ucuz da, yani bir çay üç lira. E, efendime söyleyeyim. Buraya giriş ücretsiz. Ama e, aşağıda eğer şu görmüş olduğunuz yerde, evet, suların içinden geçiyorsunuz. Kayalıklar ayağınızı acıtabilir. Eğer plaj ayakkabınız yoksa burada beş liraya kiralanabiliyor. Bunu da bilgi olarak vereyim. Evet, şimdi buradan Saklıkent Kanyonu'na doğru yola çıkıyoruz.